Çiftçimizin, işçimizin dertlerini yerinde dinleyen, bunlara çözüm bulan bir siyaset anlayışımız var.
Evet. Evet.
Bu vesileyle de hani biz Nizip ilçe binamızın açılışını yaptık bugün.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Nizip'e, memleketimiz Antep'e hayırlı olsun diyoruz biz de.
Bugün mü yaptınız?
Evet.
Bugün yaptık açılışını.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Haberimiz olmadı.
Ya şey yaptık. Pandemiden dolayı yani hiçbir şey yapmadık, ondan dolayı böyle sade bir şey kendi aramızda diye.
Anladım. Tamam. Hayırlı
Yani arzu etsek pandemi koşulları da buna el verse,
Tabii.
Evet.
yani en az bir 500 kişilik bir açılış yaparız ama toplum sağlığı bizim için önemli.
Tabii. Tabii çağırırız. Tabii oda başkanlarımızı hepsi yapamıyoruz.
İnsanların hayatını çok riske etmek istemiyoruz.
Malum doğru. Doğrudur. Doğru. Doğru.
Ondan dolayı da kendi aramızda aile içerisinde bir açılış yaptık. İnşallah.
Biz de dedik o vesileyle başkanımızla istişare ettik. Odalarımızı biz ziyaret edelim.
Hayırlı olsun. Sefa geldiniz.
Allah razı olsun.
Kahvaneler, efendime söyleyeyim, şeyler, lokantalar, vesaire, kafeler vesaire işte servis yapıyorlar.
Lokantalar, kafeler, servisçiler var.
Servis, bir de servisçiler,
Çok sıkıntılar var. En fazla onlar.
Evet.
bütün servisçilere.
Yani onlara bir çözüm olması lazım başkanım.
Tabii pandemiden dolayı ya, esnaf
Çok sıkıntılar var onlar, evet.
gelir kapasitesi herhalde %30'larda, %20'lerde neyse yani tam kapalı olan da var. Böyle peyderpey çalışan da var. Servis evlere ve iş yerlerinde, lokantalar vesaire. Bundan dolayı şimdi dünya genelinde böyle.
Evet.
Evet.
Yalnız Nizip'te değil, Antep'te değil, Türkiye'de değil, dünya genelinde böyle. Ondan dolayı esnafta mağdurluk var.
Evet, var evet. Maalesef.
Evet.
Temennimiz bu illetin bir an önce kalkması.
İnşallah.
Ondan sonraki temennimiz esnafa devletimiz, hükümetimiz tarafından işte yardım iyi olur.
Tabii bu kira desteği çok düşük kaldı. Daha güçlü ekonomiler, Almanya gibi çok güçlü ekonomiler bu dönemde hazırlıklı oldukları için ekonomileri orada çok ciddi problemler oluşmadı.
Evet. Evet. Evet.
Gönül isterdi ki Türkiye'de de bizim Merkez Bankamız güçlü bir rezervle bu işe girişsin.
Evet.
Tam da kötü gün parası denilen kaynaklarımız maalesef şu anda olmadığı için bu doğal olarak esnafa yansımıyor. Şimdi esnaflarımız yani biner liralık kira desteğiyle bu işi maalesef götüremezler.
Onun miktarını ben bilemeyeceğim.
Götüremezler.
1000 lira mı, 3000 lira mı bilemeyeceğim onu.
Çok yani evet, evet götüremezler.
Statüsüne göre de esnaf. Vasıf ama statüsüne göre.
Üzülerek üzülerek izliyoruz.
Esnafımız işte restoranlar, burada çalışan garsonlar müthiş mağdurlar. Bu konuyla ilgili her ne kadar hükümetimizin kısmen de olsa bu işsiz ödenekler, bu noktada kısa çalışma ödeneği dediğimiz şeylere destek veriyor ama bugünkü şartlarda ekonomimizin, yani bir ailenin asgari ücretle dahi geçinmesinin çok çok zor olduğu bir ortamda yani 1200, 1300, 1400 lira gibi bir ödenekle insanımızın ayakta durması mümkün değil.
Evet. Evet başkanım.
Yani ülke olarak çok zor günlerden geçiyoruz. Hazırlığımız yok maalesef. Bu hazırlıklar vaktinde, öncesinde yapılmış olsaydı bu süreçlerde çok daha ayakta sağlam bir şekilde çıkardık. İnşallah ülkemizden pandemi bir an evvel hayatımızdan çıkar da en azından ekonomik bir sıkıntıların içerisinde bu sağlık koşulları
İnşallah.
Temennimiz o.
evet düzelir ve çünkü hakikaten tüm yani Antep, biz tabii tüm Türkiye öyle de Antep özelinde baktığımız zaman 9 ilçemizde vaziyet aynı yani. Yani bu hizmet sektöründe berberler, işte kıraathaneler, kafeler, lokantalar, orta ölçekli esnafımızın tamamında bu sıkıntılar çok büyüyerek gidiyor yani maalesef.
Lokantalar
Üzülerek bakıyoruz. Vatandaş yani çok sıkıntılı kan ağlıyor yani. Şimdi kredi kaynakları, şimdi tabii kooperatifler kredi veriyor ama şimdi burada kredi faiz oranlarına baktığımız zaman yani netice itibariyle esnafımız zaten bu sürece borçlu girdi biliyorsunuz. Zaten geriden gelen borçlar var. Kredi kart borçları vesaire.
var. Evet.
Tekrar borçlanarak bu süreçten çıkmak kolay değil yani. Borcu katlıyoruz, gelir yok, çalışamıyor. Onun için evet.
Destek bekliyoruz efendim.
Evet. Önemli olan destek.
Destek bekliyoruz. İnşallah tez zamanda olur.
İnşallah. İnşallah.
Pandemiyi de inşallah o da tez zamanda ülkemizden, hatta dünyadan kalkar da her şey rayına biner inşallah.
İnşallah.
Temennimiz bu.
İnşallah.
Merhabalar. Geçin buyurun.
Merhaba.
Selamünaleyküm Mustafa Bey.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Sağ olun, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Selam. Geçin, yerimiz var içeride. Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Merhabalar, aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Başkanım selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sağ olun, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Bir müsait zamanda size ben arayayım Murat, tamam?
Başkanımız, bizim ilçe başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimizle beraber bugün ilçe binamızın açılışını yaptık.
Başladı.
Bu vesileyle de odalarımızı ve esnaflarımızı geziyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir siz de ziyaret etmek istedik.
Hoş geldiniz.
Çünkü Ülkemizin en önemli odalarından birini temsil ediyorsunuz. Yani bu bağlamda da esnafımızın gerçekten ciddi sıkıntıları var bu süreçte. Hem sizlerle hasbihal etmek, sorunları yerinde sizlerden de dinlemek ve buna bizim de çözüm üretmemiz bağlamında da sizlerle görüş alışverişinde bulunmak için buradayız. Tekrar teşekkür ediyoruz ağırladığınız için.
Sağ olun, Allah razı olsun. Biz de ayağınıza sağlık dedik, hoş geldiniz dedik.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ya bizim istedik ki aslında iktidar partisi de gelsin sorunumuzu dinlesin. Maalesef ne geliyorlar ne sorun dinliyorlar. Hiç de çözüm de üretmiyorlar zaten.
Evet.
Evet.
Maalesef evet başkanım.
Evet.
Tabii orta kesimimiz, Genel Başkanımız da Ali Bey de Sayın Ali Babacan da sıklıkla ifade ediyor. Türkiye orta gelir tuzağına düştü maalesef.
Müsaade.
Orta gelir grubundaki insanlarımız çok müşkül durumda.
Evet, ben çekemedim. Bakamadım ama bir daha çek. Olmadı. Şey çıkar.
Yani pandemi öncesinden başlayan sıkıntılar pandemiyle beraber katlanarak arttı maalesef. Bu konuda da etkin çözümler göremiyoruz. Esnafımızın hali gerçekten çok sıkıntılı.
İşler acısı.
İşler acısı. Yani dükkanı aç kapa, hafta sonu serbest gibi gibi bir sürü şeyler, problemler var. Buna ilişkin çok çok cüzi destekler var. O da yeni kira desteği mesela yeni getirildi.
Hepsine vermiyorlar. Şimdi onu da konuşuruz.
Hepsine vermiyor.
Kategori.
Onu da konuşuruz şimdi.
Başlamadılar da sanki, değil mi?
Ha.
Tabii hepsine de vermiyor. Kategorilere ayırdılar. Şimdi insan esnafımız evine arada ekmek götürmüyor. Her gün götürmesi lazım.
Tabii, tabii.
Yani bu ailelerimize çok ciddi sıkıntılar var. Dün bir esnafımız Antep'te bir berber gerçekten ailesiyle boşanma noktasına gelmiş. Evine neredeyse bir aydır yağ, şeker alamadığı için aile huzursuzluğu var. Bizzat ben buna şahit oldum. Yani inanılmaz üzüntü verici bir hadise. Toplumsal probleme dönüştü bu.
Evet.
Ama buna etkin çözümler üretilmiyor.
Hiç yok, hiç.
Çünkü kaynağımız yok. Yani Türkiye kaynaklarını tüketti. Bizim Merkez Bankamız 130 milyar dolar rezervi varken bugün eksi 48 milyar dolarda. Almanya gibi gelişmiş bir ülkede Alman hükümetinin esnaflarına orta ölçekli KOBİ'lere verdiği şey, anlatım şu şekilde. Siz sağlığınızı düşünün, parayı düşünmeyin çünkü cirosuna göre bir önceki yıla, pandemi öncesindeki ciroya göre devlet nakit destek veriyor. Böyle bir gelişmiş ülkenin tavrı, tarzı böyleyken maalesef ülkemizde halihazırda zaten ekonomik kriz varken üstüne de pandemi geldi.
Evet.
Gerçekten esnafımız kan ağlıyor.
Daha bir de IBAN numarası verdi, bana para gönderin dedi. <laughs>
Evet.
Almanya, Avrupa ülkeleri para dağıtıyor. Biz maalesef IBAN numarasına para topluyoruz. Geldiğimiz nokta bu.
Şimdi bizim başkan, bizim esnafın durumu çok kötü. Yani bizim esnaf komple çıkmazda. Şimdi bende yalnız bakkal değil. Mesela fıstık hali de bende, zebze hali de bende. Bunun yanı sıra plastikçi var, oyuncakçı var, işte çiçekçi var, tekel bayi. Bugün en büyük sıkıntısını tekel bayiden kantinlerimiz çekiyor. Ben çok girişimde bulundum kantinler için, tekel bayiler için. Zaten tekel bayi dedim adam hemen değil geç. Hemen adam değil tekel bayi dedim mi geç. Biz en son işte Metin Bey'in orada da bir röportaj yaptık. Ondan sonra Güven Efendi. Herhalde duydular ki bizim şeylerimizi. Mehmet Sadi Bey'i aradım. Çok ısrar ettim. Dedi kesinlikle bizde yardım yok. İlk belediye başkanımıza. Antep Büyükşehir'i veriyor dedim. Dedi orası Büyükşehir. En son işte Büyükşehir giden hafta beni aradılar. Kantincilere 52 tane kantincim var. Dediler evraklarını doldur. Getir. İşte bugün hazırladım, onları götüreceğim. O da ne vereceği bellisiz. Birinci bize genelge geldi. Birinci genelgede basit usule tabi bütün mükelleflere yardım edeceğiz dediler. Biz de bunu duyurduk üyelere. Arası bir hafta geçti, ikinci bir genelge geldi. Bakanlığın uygun gördüğü meslek dallarına vereceğiz. Bir de liste göndermişler. Listede baktım ki bakkal yok. Bakkal yok listede, gelen listede. Biz vatandaşa, üyeye bütün duyurduk. Basit usule tabi herkese diye. Hükümet ağzından çıkan bir laf ikinci lafı birbirini tutmuyor. O zaman şimdi esnafın karşısında ben yalancı duruma düşeyim. Yine bu sokağa çıkma yasağı. Bize İçişleri Bakanlığı'ndan genelge geliyor. TESK'ten geliyor, federasyondan, birlikten. Genelgeleri topladım, okudum, aldım emniyete gittim. Dedim bak bu gelen genelgede işte şu saat akşam sınırsız bakkallar.
Evet.
Bunda dedim ilk gelende. Bunda dedim tekel bayi diye bir belirtmemiş. Bu da dedim sınırsız. Tamam dediler. Ben geri buraya geldim. Saat 4 gibi emniyet beni aradı. Dediler başkan tekel bayilerine yazı geldi, yasak.
Doğru.
Baş tacı. Geri ben Face'ten duyurdum. Bakkallar açık. Bu dediğim herhalde 1-2 ay oluyor ilk çıkma sıralarında. Gece üstü üstüne bakkallar beni arıyor ki o geliydi tutanak tuttular, o geliydi tutanak tuttular.
Nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Sen nasılsın abi?
Yani ülkenin gidişatı iyi değil. Bir pandemi de herkes pandemiye odaklanmış. Pandemi, pandemi, pandemi. Adamın işi olsa gider. Ama devlet dairesini 10'da gidiyor, 4'te bırakıyor. Vatandaş gene mağdur.
Canım abi.
Kuyruğa giriyor gene pandemi. E ne oldu bunun değişen ne oldu yani ben anlamıyorum. Biraz çarkın daha güzel dönmesini istiyorum. Çarklar dönmüyor. Şeye göre.
Şimdi tabii pandemi öncesinden başlayan problemler var.
Ekonomimiz pandemi öncesinde de problemliydi. Pandemiyle beraber problem çıkıyor. Biz odalarda da söylüyoruz. Devletin kasası boş. Merkez Bankası eksi 48 milyarda. Yani 130 milyar paramız gitti 1,5 yıl içerisinde. 48 milyar dolar da Merkez Bankası eksiye düştü, borçlandı.
Eksiye düştü.
Şimdi az önce yine bir odada sohbet ediyorduk.
Damlama işte.
Damla kahve gel, damla kahve.
Almanya'da küçük esnafa 9'ar bin euro ödenek veriyor. Biz Nizip'i, yani tüm ilçelerimiz hakikaten hep bir sesle Nizip çok güçlü bir teşkilatımız var. Çok seviliyorlar. Biz gezerken de bunu çok yakinen görmüş olduk.
İşte bir şey yanlış. Allah razı olsun şu kahve güzel işte içtik değil mi? Bak olmasaydı diyecektik ya bu kahve işte iyi değil dersek suç mu işledik? Biraz suçlanmış gibi oluyoruz. Yani bunu siyaseten değil. Sıradan iktidara mevcut olan arkadaşlarımız bile ya yanlış olmuş ki düzelsin. Demeyeceksin, eleştirmeyeceksin. Ya öyle bir dünya var mı yani? O zaman kölelik devrinde miyiz? Biz diyeceğiz, demeyen demez. Doğru mu? Diğer kalan da ne yapalım? Nasip kısmet.
Siyah siyah.
Ha bitti bu kadar.
Şimdi Genel Başkanımızın Ali Bey'in tabii uzun yıllar ekonomide bakanlık yaptı. Şimdi biz esnaf gezilerinde tüm Türkiye'de bunu zaten görüyorsunuz sosyal medyada. Gaziantep'te de Gaziler Caddesi'nde, Bakırcılar Çarşısı'nda, kale altında esnaf gezisine çıktık.
Evet.
Esnafın hafızası halen diri. Esnaflarımız hep bir ağızdan Genel Başkanımızın bakanlık yaptığı dönemdeki Türkiye ekonomisini konuşuyorlar. Dolayısıyla müthiş bir itimat var. Bir defa çok ciddi bir kadro hareketi bu. Televizyonlarda her ne kadar çok ana medyaya çıkartılmasak da Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi dünyanın en iyi kadrosu şu anda Deva Partisi'nde. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ ol.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Odalarımızda ziyaret ediyoruz.
Şeref verdiniz efendim, şeref verdiniz.
Şeref bulduk. Allah razı
Biz de
Başkanım şeyde
olsun.
memnun olduk yani daha doğrusu.
söyleyelim. Lafa girdim.
Gerek köylerden Nizip'in içinde hep yatıyorlar.
Bunlar geçimi nasıl sağlıyor?
Reziller.
Allah yardımcılar olsun. Gerçekten çok zordular.
Reziller abi. İçinde bizim 45 tane minibüsümüz var.
Bu belge yenileme ücreti kime yatırılıyor?
Büyükşehir Belediye. Ama şu an almıyorlar.
Ötelediler mi?
Ertelediler, pandemi dolayısıyla almıyorlar.
Bazı dönemdeki ödemesi gereken yenileme, hayır, yenileme harçları tahsil edilmemesi lazım.
Şu an yok, ödeme yapmıyorlar Sayın Başkanım.
Yani borç hanesine yazıyor. Servisçi işe başladığı zaman eksi 10 bin lirayla, eksi 20 bin lirayla sadece yenileme faaliyetine başlamıyor.
İşte onu isterlerse sıkıntı başkanım.
Yani
Şimdi mesela bizim minibüsler, Nizip'te 45 tane öğrenci minibüsümüz var. Adamlar 250 bin liraya aldılar bu araçları. Şu an reziller. Sıkıntı. Yolcu önce 8'e düştü, 4'e düştü. Onlar kökten hepsi gitti.
Bağkur primleri ötelendi mi? O da ötelenmedi.
Yok. Yazılı yani, bak, ertelenme yok. Yardım dediler. Yardım için de işte 1000 lira Cumhurbaşkanı verecek, 1000 lira Büyükşehir Belediye bize söz verdi. Yatmadılar, söz verdiler, yatmadılar ama yatacak dediler. Ama sıkıntı büyük. Bizim sektör duruk şu an için. Aşağı yukarı 30 tane taksicimiz var. 30 tane aracımız. Şimdi kamyon tırcılar dersen şu kapı olmasa yani bizim kamyon tırcılarımız biter. Yok. Gidi geli 1000 lira, 500 lira, 700 lira işte. Ona göre para kazanıyor.
Yani bu işin her geçen gün bu iş daha da kötüye gidecek maalesef, üzülerek söylüyoruz ama çünkü bir şeyin düzelmesi için bu konuda bir adım atılması lazım. Şimdi sizin ekonominiz güçlü bir temele oturtulmayınca bunun düzelmesini beklemek de maalesef hayalcilik oluyor. Vatandaşlarımız umutsuz. Şimdi bu işlerin düzelebilmesi için önce bir hukuk reformunun yapılması gerekiyor. Ardından da çok ciddi bir ekonomik reform yapılması lazım. Şimdi vatandaşlarımız kendi haline terk edilmiş vaziyette. Esnafımız, yani bahsettiğimiz okullar faaliyette değil, servisçiler evet kapalı.
Kapalı, evet.
Bunun yanı sıra konfeksiyoncular da, yani okul eğitim sektörünün yan kolları olan servisçiler, konfeksiyoncular vesaire, bunlarla ilgili hiçbir sürecin başından bu yana bir ciddi bir tedbir alınmadı biliyorsunuz. Arada yani pandemi neredeyse 10 ayı aştı. 10 aylık bir süreden bahsediyoruz. Yani bugün 10 aydır bu esnafımız ne yapıyor mesela?
Bize bir şey yok şu an. Bizim esnafa bir şey yok şu an için.
Tamam. 10 ay esnafımız 10 aydır ne yiyor, ne içiyor, neyle geçiniyor? Yani bunların Bağkur primleri devam ediyor. Bu insanların ek bir gelir kaynağı yok.
Yok, tek geçim kaynağı bu.
Yenileme harçlarını ötelenmiş olması bir şeyi değiştirmiyor. Çünkü borç hanesinde bu yazılı olarak, yani işe baş pandemi tabii ki temennimiz bir an önce bitsin. Fakat pandemi bittiğinde tekrar işlerine döndüklerinde tıpkı Merkez Bankası gibi, nasıl Merkez Bankası eksi 48 milyar dolar borçtaysa esnafımız da kilidi açtığı zaman, dükkanını açtığı zaman eksi borçla başlayacak. Yani bunu tekrar düzeltecek de tekrar ailesinin geçimini sağlayacak. Bunların düzelme şansı maalesef yok gibi duruyor. Artan oranda da bu kötüleşecek gibi duruyor.
Belki almazlar başkanım. Şimdi mesela bizim arabaların güzergah belgesi var.
Evet.
Onun bir yıllık belli bir ücreti oluyor. Ertelediler ama şimdi gel yıl için okul açılırsa isterler mi istemez mi artık onu bilemik.
Şimdi güzergah belgesine bağlı ödenen, kamuya ödenen paralar en nihayetinde Büyükşehir Belediyesi'ne ödenen paralar en nihayetinde bu işin yapılmasına bağlı ödenmesi lazım gelen bedeller.
Büyükşehir Belediye ödüyor.
Şimdi ortada iş yapılmıyorsa bu bedellerin tahsil edilmemesi gerekiyor.
İşte bilmiyorum, daha başvuru yapmadık da yani sistem arabalar çalışsa alacaklar mı almayacaklar mı bilmiyoruz ama ertelendi.
Deva Partisi İl Başkanı. Serbest avukatlık yapıyorum Gaziantep'te. Arkadaşlarımızı takdim edelim. Damla Hanım, Damla Gültekin Aksan, İl Başkan Yardımcımız. Figen Akan Hanımefendi, İl Başkan Yardımcımız. Mehmet Erdoğan Bey, İl Başkan Yardımcımız. Abdurrahman Emre Bey, İl Başkan Yardımcımız. Buraya bizi de kıymetli ilçe başkanımızın çok kısa sürede hazırladığı ilçe binamızı ziyaret etmek için geldik. Gerçekten çok güzel bir teşkilat kurdular. Gurur duyuyoruz. Huzurda da teşekkür ediyoruz. Gün boyu ziyaretlerimiz oldu. Gerçekten buradaki tüm oda temsilcilerimiz, başkanlarımız sağ olsunlar bizleri ağırladılar. Onlara bir kez daha teşekkür ediyoruz. Huzurda da siz kıymetli oda başkanlarımıza da bizleri kabul ettiğiniz için gerçekten teşekkür ediyoruz. Tabii biz 9,5 aylık bir kuruluş evresinden sonra Türkiye'nin 81 vilayetinde teşkilatlarımızı kurduk. Büyük kongremizi gerçekleştirdik. Gaziantep'te bu kongre süreçlerimizi gerçekleştiren illerimizden bir tanesi oldu. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın liderliğinde çok güçlü bir kadroyla biz Türkiye'yi yönetmeye talip, iktidar olmaya talip bir partiyiz. Siyaset bir gönül işi, vatandaşlarımızın gönlüne girebilmek için elimizden gelen tüm gayreti pandemi koşullarını gözeterek yapmaya gayret gösteriyoruz. Bu vesileyle de Nizip gibi çok güçlü bir teşkilatımız var. Başkanımız sağ olsunlar. Nizip'te de çok güçlü bir teveccüh var. Bizler de bu vesileyle hem odalarımızı ziyaret ediyoruz. Halkımızla, esnafımızla iç içe onların sorunlarını dinliyoruz. Siyasette nazik bir üslubu yerleştirmek için bir gayret içerisindeyiz. Türkiye'de maalesef bir kutuplaşma iklimi oluştu. İnsanlarımızın Gaziantep'in sorunlarını, ilçelerimizin sorunlarını konuşmaktan ziyade siyasi polemikler içerisinde yürüyen bir siyaset anlayışı var. Biz bunu bir an evvel hayatımızdan çıkartıp aynı masanın etrafında tüm siyasi partilerle şehrimizin, Nizip'imizin, Antep'in, diğer ilçelerimizin sorunlarını Ankara'ya taşıyıp çözüm yollarını aramaya gayret gösteriyoruz. Siyaset dilimiz nezaket üzerine kurulu.
Hakkınızda hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ben bu vesileyle tekrar tüm başkanlarımıza huzurdaki kasaplar, terziler, elektrikçiler ve berberler odası başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de oda başkanı arkadaşlarım adına size yeniden hoş geldiniz diyorum. Devlete, millete hayırlı olsun. İnşallah yolunuz açık olur. Daha iyi bir yönetimle gelirsiniz. Talipsiniz inşallah. Aradığınızı bulursunuz, muvafık olursunuz. İnşallah Türkiye'yi daha güzel yönetirsiniz.
İnşallah.
Bizim esnafımızın siyasi görüşü yoktur. Çünkü biz her topluma, her esnafa ayrı ayrı hitap ettiğimiz için herkesin belli bir fikri vardır. Ben şahsen benim siyasi görüşüm yoktur. Kim iyiyse ben oyumu ona veririm. Bu felsefeyle de çalışıyoruz. Çünkü bizde var AK Partili var, CHP'li var, MHP'li var, Saadet Partili var, HADEP'li var. Yok yok yani. Her daldan, her siyasi partiden muhakkak bizim üyelerimiz var.
Var. Evet.
Biz bu üyelerimize ben AK Parti, sen AK Partilisin, sen CHP'lisin diye bizim öyle bir ayrım yapma şansımız yoktur. Her gelen siyasiler de başımızın üstünde yeri var.
Eyvallah.
Biz herkese hürmet ederiz. Herkesin yolu açık olsun. Sizden de Allah razı olsun. Bizi buraya kadar geldiniz, onurlandırdınız. Teşekkür ederiz.